Selam gençler, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte videolarınızın nasıl video kapağı koyulur onu göstereceğim. Gevrek yiyordum. Bim'den daha demin gittik, gevrek aldık. Gevrek de güzeldi. Şimdi gösteriyorum. Google'a girip herhangi bir tane neydi? Fotoğraf seçiyorsunuz. Mesela Instagram'ım dedim. Bunu indiriyorsunuz. Ben de indirilmiş. Ondan sonrasında uygulamaları arkadaşlar uygulamalarımız çok basit. Polish bir de YouTube Studio. Bunların ikisini indirin ve arkadaşlar video kapaklarını koyabilirsiniz artık. Ve arkadaşlar Polish'e giriyorsunuz. Bir dakika, ben hemen gevreğimden atıyorum ağzıma. Bir dakika. Arkadaşlar ağzımdaki gevrek bitti. Hemen şurada bir tane Polish'e girdiğinizde fotoğraflar diye bir şey var. Buna giriyorsunuz ve tabii ki de reklamlar çıkıyor. İşte buraya geldiğinizde arkadaşlar sizin galerinizdeki fotoğrafları gösteriyor. Hemen ben buradan mesela şu Instagram'ı seçeyim. Bunu şöyle sığdıra basıp şöyle farklı farklı şöyle şeyler seçip böyle yapabiliyorsunuz. Mesela bunu ben böyle kısa bir şekilde yaptım. Bunu buradan kaydet diye bir tuş var. Buna basın arkadaşlar. Ve bu gelebilir. Hemen şu anda kaydoldu. Şimdi buradan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Buradan böyle YT Studio'ya geliyorsunuz. Yani YouTube Studio'ya. Bakın. Buradan mesela şu videomu seçtim. Burada hemen üstte bir tane kalem şeyi var. Ona basıyorsunuz. Üstte de bir tane kalem tuşu var. Ona basıyorsunuz ve buradan böyle seçebiliyorsunuz. Şimdi ben buradan bir çıkayım. Ya arkadaşlar video kısaydı ama dur. Güzel bir video oldu. Ben şöyle uygulamaları tanıtayım. Arkadaşlar Polish bu arada güzel bir uygulama. Kaliteli falan yapabilirsiniz. Bazı şeyler paralı ama olsun, o kadar da olacak tabii. Yani bu. Arkadaşlar Brawl Stars videosu falan çekiyorsanız çekemiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.